Mantarımızı fırına atmışken sizlerle birlikte evimizin bahçesini gezelim. Küçük şirin bir bahçemiz var böyle. 2 gün boyunca yağan karın ardından bahçe bu hale aldı. Şurada yazın oturmuş olduğumuz bir koltuk var. <laughs> Üzeri şu anda tamamıyla karla kaplı. Bahçenin şu kenarlarında görmüş olduğunuz kısım toprakla kaplı. Buraya yazın domates, salatalık, kavun, karpuz ekiyorum. Artık hangi tohum bulursam. Ve hepsi çıkıyor buradan. Bütün yaz oraya ekmiş olduğum ürünleri yiyoruz. Dışarısı şu an çok soğuk. Fazla da durmak istemiyorum. Size şöyle bir kısadan göstereyim istedim. İçeri geçiyorum. Daha fazla üşüyüp hasta olmamak için. Birazdan fırından mantarlarımızı çıkartacağız. Nasıl olduğunu hep birlikte göreceğiz. Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırında mantar yapacağım. Yapılması çok kolay. Kullandığımız malzemeler çok az. Gelin isterseniz hep birlikte önce malzemelerimize bir bakalım. Gördüğünüz gibi şöyle mantarlarım var. Yaklaşık 1 kilo kadar. Mantarlar yalnız ızgaralık mantar olacak. Barbekü mantar kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü içine kaşar koyacağız. Yaklaşık 200 gram kadar da rendelenmiş, önceden rendelemiş olduğum kaşarım var. Öncelikle yapmamız gereken işlem, şunu şuradan alalım bir kenara. Bir tane borcam kullanacağız. Borcamı kullanmadan önce sızma zeytinyağıyla, ayçiçek yağı olmayacak bu. Şöyle bir tabanını yağlayalım. Fırça yardımıyla alalım. Borcamımızın alt tabanını bu şekilde bir yağlama yapalım. Mantarlar yapışmasın diye. Bu fırında mantarın içerisine tereyağı koyanlar da var. Öyle de yapabilirsiniz. Ben tereyağı koymayacağım. Günümüz şartlarında tereyağının kilosu ne kadar olduğunu zaten sizler biliyorsunuz. Söylememe gerek yok. O yüzden bütçemizi aşmayalım. Yağlama işlemimiz bitti. Mantarlarımızı bu şekilde borcamın içerisine yerleştirelim. Şöyle düzgün şekilde. Yapılması çok kolay. Pratik. İster sabah kahvaltıda ister akşam ana yemeğin yanına yardımcı yemek olaraktan yapılabilecek çok da güzel bir lezzetli bir atıştırmalık diyebiliriz. Sonrasında şöyle rende değirmeniniz varsa mantarların üzerine rende değirmenle karabiber çekin.
Fazla olmasın. Sonra tuz. Yine aynı şekilde mantarların üzerine şöyle tuzlayalım. Daha sonrasında üzerine sızma zeytinyağı kullanacağız. Gördüğünüz gibi bütün mantarların üzerine gelecek şekilde sızma zeytinyağı bunlara farklı bir lezzet katacaktır. Fırçanız yardımıyla mantarların üzerine bu şekilde serpmiş olduğumuz tuzu, karabiberi ve dökmüş olduğumuz sızma zeytinyağını fırça yardımıyla dağıtalım. Bu şekilde işlemimiz bitti. Şimdi rendelemiş olduğumuz kaşarlarımızı şöyle mantarların içerisine şöyle yerleştirelim güzelce. Fazla da olabilir, az da olabilir. Bu arada ben kaşarı 200 gram kullandım. Siz arzunuza göre daha fazla kullanabilirsiniz ya da azaltabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Eğer artacak olursa da üzerine serpiştirebiliriz. Hiçbir sıkıntı yok. Evet, bu şekilde tam 200 gramlık kaşarım üzerine yetecek şekilde oldu. Hiçbir parça kalmadı. Bakın bu şekilde yaptım bunu. Biraz daha üzerine tuz şöyle serpiştireceğim. Siz koymayabilirsiniz. Ben tuz seviyorum çünkü. Ve şimdi bunu fırına koyma zamanı. Fırınımıza gidelim. Bakın bu şekilde hazırlamış olduğum mantarlarımı önceden ısıtmış olduğum fırınıma koyacağım. Ben bu şekilde davul fırın kullanıyorum. Bunun derecesini ayarlamak için bende şöyle bir derece var. Bakın bu şekilde. Şimdi kapağını açacağız. Onun ölçüsünü yapacağız. 180 derece, 190 derece. Bakın şu an tutuyoruz şöyle. 190 olmuş şu anda arka taraflar. Ön taraflar 139. Şu an ideal bir ısı. Fırına yerleştirebiliriz. Fırına gitmeye hazırlar yavrular. Koyarken biraz zorlanacağız. Ayaklar çünkü oturdu. Kolay oldu. Şimdi fırınımızı kapatıyoruz. Yaklaşık 10-15 dakika kadar pişecek bunlar. Şöyle üstten de göstereyim. Pişince tekrardan size göstereceğim bunu. Mantarımızı fırına atmışken sizlerle birlikte evimizin bahçesini gezelim. Küçük şirin bir bahçemiz var böyle. 2 gün boyunca yağan karın ardından bahçe bu hale aldı. Şurada yazın oturmuş olduğumuz bir koltuk var. <laughs> Üzeri şu anda tamamıyla karla kaplı.
Bahçenin şu kenarlarında görmüş olduğunuz kısım toprakla kaplı. Buraya yazın domates, salatalık, kavun, karpuz ekiyorum. Artık hangi tohum bulursam. Ve hepsi çıkıyor buradan. Bütün yaz oraya ekmiş olduğum ürünleri yiyoruz. Dışarısı şu an çok soğuk. Fazla da durmak istemiyorum. Size şöyle bir kısadan göstereyim istedim. İçeri geçiyorum. Daha fazla üşüyüp hasta olmamak için. Birazdan fırından mantarlarımızı çıkartacağız. Nasıl olduğunu hep birlikte göreceğiz. Bu ufaklık da bizim evin yakışıklısı. Mantarlarımız pişerken bir yandan da onun mamasını verdik. Mamasını yiyor. Burası böyle küçük bir köy evi. Köy evinin girişi burası. Şöyle küçük bir holü var. Fokus. Fokus. Şu anda yemek yemekle meşgul, bizi tanımıyor. Fokus. Ne yapıyorsun? Gel bir kameraya merhaba diyeceğim, gel. Yine devam edeceğiz, gel. Ama düzgün merhaba demedik ki. Bak bak bak, terbiyesize bak. Bir merhaba de. Kameraya merhaba de. İşte bu kedimiz. Tamam, bırakacağım seni, bırakacağım. Hadi git. <laughs> Kızdı bize galiba. Neyse, onu bırakalım böyle tek başına. Yemeğini yemeye devam etsin. Şu şekilde burada da çiş kabı var onun. Mamasını ve kabını ayrı tutmak gerekiyor kedilerin. Uzak tutmak gerekiyor ki çapraz bulaşma olmasın. Bir de o tuvalet kabını, buradaki tuvalet kabını haftada bir kere kedi besleyenler için söylüyorum. Gerçi onlar biliyorlardır ama yeni besleyecek olanlar için söyleyeyim. Mutlaka haftada bir kere içini temizlememiz gerekiyor. Ve temizlerken de kimyasal kullanmak yerine dezenfektan kullanın ki mikroplar kırılsın. Bu arada fırınımız da zaten burada. Bakalım nasıl pişiyor. Kaşarlar yavaş yavaş görüyorsunuz erimeye başlamışlar bile. Ya koyalı 5 dakika oldu. Dediğim gibi 15 dakika içerisinde hazır olacaktır diye tahmin ediyorum. Az sonra tekrar görüşmek üzere. Pokus el salla. Pokus. O şu anda yemek mi yemekle meşgul galiba. Bir ses duydu. Pokus, biz gidiyoruz. Hoşça kal. Şöyle fırınımızın başına gelelim hemen. Bakalım. Gayet güzel pişmişler. Şimdi bunları çıkartacağız. Çıkart bakalım.
Bakın şöyle elinizi yakma. Elini yakma. Hadi. Ay, işim oluyor benim kendileri. İçeri içeri.
Alayım mı?
Şöyle mutfağı da göstermiş oluruz yani. Köy evinin mutfağında görürsün insanlar. Yaşadığımız yer mutfağı da böyle bir yer. Burası 150 yıllık bir yapı. Çok eski bir yapı. O yüzden hiçbir şekilde tamir yapamıyoruz burada. Yasak çünkü belediye izin vermiyor. Bakın mantarlarımız bu şekilde çıktılar. Gayet de güzel olmuşlar. Umarım siz de beğenmişsinizdir videomu. Videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Kanalımı beğenmeyi, videolarıma yorum yapmayı, alta like bırakmayı unutmuyoruz. Videoyu izledikten sonra da abone olursak ve bana destek olursanız çok sevinirim. İsteyen olursa videoyu da paylaşabilir arkadaşlarıyla. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.